Yatağınızın altına koyacağınız bir bardak su ile uyurken mucizeler yaratmak ister misiniz? Büyüleyici olasılıklar dünyası aklınızı başınızdan alacak. Su herhangi bir element değildir. Su evrenseldir ve yaratımın ilksel özüdür. İster inanın ister inanmayın suyun hafızası var. Bunun ne anlama geldiğini sizlere açıklayacağız. Su sadece pasif bir seyirci değildir. Enerjiyi kanalize edebilen, onu emebilen ve genişletebilen dinamik bir güçtür. Bu gücü kendi yararınıza kullanabilmenin sizin için ne anlama geldiğini hayal edebiliyor musunuz? Hayatınızı değiştirme yeteneğine sahip bu sırrı öğrenme ve onda ustalaşarak onu kendi yararınıza kullanma zamanı geldi. Muhtemelen şimdi yatağımın altındaki o bir bardak suyla ne yapmam gerekiyor diye merak etmeye başladınız. Öyleyse hayatınızı dönüştürebilecek güçlü uygulamaya bir göz atalım. Bu uygulamanın kökleri şifa ve olumlu değişim getirebilecek eski ve olağanüstü bir yöntem olan Ho'oponopono'ya dayanmaktadır. Dilerseniz sizlere yabancı olmayan Joe Vitale'den dinlediğimiz bu tekniğimizi kısaca hatırlayalım. Ho'oponopono, Hawaii'den gelen bir şifa ve arınma tekniğidir. Kelimenin tam anlamıyla hataları düzeltmek anlamına gelir. Ho'oponopono, kişinin kendisini ve başkalarını affetmesine ve bu sayede olumsuzlukların ve sorunların üstesinden gelmesine yardımcı olur. Ho'oponopono tekniğinin temelinde her şeyin zihnimizde oluştuğu ve gerçekliğin zihnimiz tarafından şekillendirildiği anlayışı yer alır. Bu nedenle olumsuzlukların kaynağına ta zihnimize gitmeliyiz. Ho'oponopono, kişinin kendi iç dünyasına yönelmesine ve olumsuz düşüncelerden, duygulardan ve anılardan arınmasına da yardımcı olur. Doktor Hew Len, Ho'oponopono tekniğinin kurucusudur. Doktor bu tekniği Hawaii'deki bir hapishanede uygulayarak akıl hastası mahkumların davranışlarını iyileştirmeyi başarmıştır. Bu teknik temelde dört adımdan oluşur. Birinci adım af dilemektir. Kişi öncelikle kendisine ve başkalarına karşı yaptığı hataları ve yanlışları kabul eder ve bunlar için af diler. İkincisi şükran ve sevgi göstermektir. Kişi kendini ve başkalarını sevgi ve şükranla kucaklar. Üçüncüsü sorumluluğu üstlenmektir. Kişi tüm yaşananların sorumluluğunu alır ve bu sorumluluğun kendisinde olduğunu kabul eder. Dördüncüsü bırakmaktır. Kişi geçmişi geçmişte bırakır ve geleceğe odaklanır. Doktor bu tekniği kullanarak aralarında dünyanın en azılı suçlularının da bulunduğu bu akıl hastanesinde sadece dört cümleyle hastalarını iyileştirir. Şimdi neydi bu sihirli sözcükler, bir göz atalım. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim ve seni seviyorum. Bu basit kelimeler muazzam bir enerjik güce sahiptir. Bu doktor sorunlu hastaların kayıtlarını alıp fotoğraflarına bakarken şu cümleleri söylüyordu. Zamanla gözlemlediği şey gerçekten inanılmazdı. Bu insanlar iyileşmeye başladı.
Bu fenomen kuantum fiziğine aykırı ama Bell teoremi tarafından kanıtlanmış bir yöntemdir. Kuantum fiziği yerellik ilkesine dayanır ama Bell teoremi ise iki parçacığın bir zamanlar birbirine bağlı olması durumunda bu parçacıkların birbiriyle anında ve eş zamanlı olarak etkileşime girebileceğini söyler. Bu geleneksel fiziğin temel prensibi olan yerellik ilkesine aykırıdır. Yerellik ilkesi hiçbir şeyin ışık hızından daha hızlı hareket etmeyeceğini belirtir. Hiçbir şeyin ışık hızından daha hızlı hareket etmeyeceğine inanan ünlü bilim adamı Albert Einstein bile Bell teoreminin yerellik ilkesine aykırı olduğunu düşündüğü için bu teoremi ürkütücü bir teori olarak tanımlamıştır. Bilim anlayışımız gelişebilir ancak bir şey sabit kalır: İç dünyamıza bakmamızın önemi. İsa peygamberin şu güzel sözünü hatırlayalım. Önce Tanrı'nın egemenliğini ve doğruluğunu arayın, o zaman her şey size verilecektir. Bilimden, dinden, hükümetten ya da medyadan sahte tanrılar yarattığımızda içimizdeki güçten vazgeçer ve dış güçlerin bize hükmetmesine izin veririz. Hawaii'li doktor günlük rutinde yatağının altına bir bardak su koyar ve Ho'oponopono tekniğini kullanarak özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum diyerek suya etkili bir şekilde niyet yüklerdi. Doktor bu ritüelin suyu serbest bıraktığına inanıyordu. Serbest kalan suyun enerjisinin Bell teoreminde desteklendiği şekilde ilahi bilinçle doğrudan bağlantıya girdiğini düşünüyordu. Görünüşe göre su bu derin güçle bağlantı kurmak için bir kanal görevi görüyor. Bu yüzden yatağınızın altına bir bardak su koymayı, niyetlerinizle aşılamayı ve içinizdeki dönüştürücü potansiyeli açığa çıkarmayı deneyin. Olağanüstü bir yaşama doğru ilk yolculuğunuz bu basit hareketle başlar. Basit bir bardak suyun içine koruyucu meleğinizin olduğunu hayal edin. Bir bardak su, enerjileri emme, dönüştürme ve kanalize etme gücüne sahiptir. Sizin sarsılmaz koruyucunuz olarak size hizmet edebilir. Ve işte onun potansiyelinden nasıl yararlanabileceğinizin sırrı, her gece yatağınızın altına, tam da uyuduğunuz bölgenin ortasına bir bardak su koyun. Bu bir bardak su siz dinlenirken özenle çalışacak ve gün içinde karşılaştığınız tüm olumsuz enerjileri emecektir. Peki neden yaşamlarımızda daha yüksek bir frekans için çaba göstermeliyiz? Cevap son derece basit. Dışımızdaki güçler genellikle bizi daha düşük frekanslı bir durumda tutmak için komplo kurabilir. Kendimizi iç mekanlara tıkılmış, ekranlara yapışmış, doğadan kopmuş ve bozulmamış kaynaklar yerine saf olmayan suya maruz kalmış bulabiliriz. Diyetlerimiz işlenmiş gıdalarla dolup taşabilir ve taze, doğal seçeneklere çok az yer bırakabilir. Bu etkiler listesi uzayıp gider ve bizi sürekli olarak daha düşük titreşimli bir duruma sürükler. Ancak daha yüksek titreşimlere giden yol elimizin altındadır ve her şey aldatıcı derecede basit bir uygulamayla başlar.
Yatağınızın altına bir bardak su koymak. Bu mütevazi su bardağı değişim için bir katalizör haline gelir. Mevcut düşük titreşimli durumunuzla ilişkili olumsuzluğu emer ve onu dönüştürür. Her sabah uyandıktan sonra su bardağını alıp inceleyin. Herhangi bir bulanıklık, bol miktarda kabarcık veya renkte bir değişiklik fark ederseniz bunun suyun varlığınızdan önemli miktarda olumsuzluğu emdiğinin somut bir işareti olarak kabul edin. Bu dönüştürücü uygulamanın tüm potansiyelinin farkına varmak için bunu tutarlılığından ödün vermeden günlük bir ritüel haline getirmek çok önemlidir. Bir bardak suyu her gece ısrarla yatağınızın altına koyduğunuzda olumsuzlukları hayatınızdan kovarak arındırma ve yükseltme konusundaki kalıcı yeteneğine tanık olacaksınız. Bir bardak suyla tezahür ettirme sanatında ustalaşmanız için size rehberlik etmek üzere buradaydım. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Deneyimlerinizin sonuçlarını bizimle yorum kısmından paylaşmanızı bekliyoruz. Pozitif bir yaşama, daha yüksek titreşimlere doğru yolculuğunuz şimdi başlıyor. Bu gece harekete geçin ve yatağınızın altına bir bardak su koyun. Sabah uyandığınızda da suyun enerjisini kontrol edin. Deneyimlerinizi de bizimle paylaşmayı unutmayın. Aklınızın gücü sizinle olsun.